Değerli arkadaşlar, İncele Yap kanalına hoş geldiniz. Bu videoda arızalanan led lambayı nasıl tamir edebileceğimizi öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, artık evlerimizde genelde şuradaki gibi led lambaları kullanıyoruz. Bu lambaların diğer geleneksel lambalara göre birçok avantajı var. Ancak bu videoda onlara değinmeyeceğim. Bu videoda bu avantajlardan bir tanesi olan tamir edilebilme avantajlarına değinmek istiyorum. Buradaki lamba benim evimde kullandığım bir lambaydı. Şu an arızalı, çalışmıyor. Şimdi bu lambayı tamir edip tekrar kullanılabilir hale getirelim. Video içerisinde yapacağımız işlemleri de şöyle özetleyebiliriz. Öncelikle lambayı açacağız. Ardından lambanın yapısını inceleyeceğiz. Daha sonrasında arızayı tespit edip tamir edip ve lambayı tekrar kullanılabilir hale getireceğiz. Vakit kaybetmeden işleme başlayalım. İlk olarak lambanın muhafazasını sökmemiz gerekiyor. Burada tam anlamıyla bir kaba güç uygulamak gerekiyor. Bazı lambalar daha kolay sökülebilir. Kimi lambanın bu kısmı şöyle çevirerek çıkıyor. Ama bu genelde zor oluyor. Ve genelde sökerken şu kenarlar kırılabiliyor. Kırılan bu alanları lambayı tamir ettikten sonra yapıştırabilirsiniz. Yapıştırdığımız bu alan lambanın üst tarafında kalacağı için görünüş olarak bir soruna sebep olmayacaktır. Şimdi bu lambanın üstünü bir tornavida vasıtasıyla çıkarmaya çalışıyorum. Tornavidayı şuradaki birleşim yerinden sokup zorluyorum. Siz kendinize göre bir yöntem uygulayıp sökebilirsiniz. Açıkçası burada bir yöntem yok. Gördüğünüz gibi şuradaki alanlar kırıldı. Ee, geri kalan kısmını kırmadan şu şekilde zorlayıp çıkarmaya çalışacağım. Evet, muhafazayı söktük. Şimdi bir lambaya göz atalım. Evet arkadaşlar, led lambalar burada görebileceğiniz üzere bir plaka üzerine konulmuş birden çok küçük ledden oluşuyor. Buradaki ledlerin sayısı sizin lambanızın gücüne göre değişiklik gösterebilir ama yapı genel olarak aynıdır. Led lambaların arızalanmalarındaki temel sebep içlerindeki küçük ledlerin arızalanmasıdır. Bu ledlerin bir tanesi bile arızalansa lamba tamamen veya kısmen ışık vermeyi durduracaktır. Bunun sebebi de şudur. Buradaki ledler birbirlerine seri olarak bağlanmış. Yakından incelediğimizde ledlerin şu kısımlar arasında birer köprü vazifesi gördüğünü göreceğiz. İşte bu köprülerden herhangi biri arızalanırsa iki kısım arasındaki bağlantı kopacağından devre tamamlanmayacaktır ve lamba ışık vermeyecektir. Şöyle de diyebiliriz. Bu lambanın ışık verebilmesi için şuradan giren elektriğin, yani artı ucundan giren elektriğin devrenin bu küçük elemanlarını dolaşıp, küçük ledlerini dolaşıp tekrar şu eksi kısmına ulaşması gerekiyor. Bu ledlerin herhangi bir arıza verdiğinde devre tamamlanmayacağından lamba ışık vermeyecektir. Burada bu kısımları göstereyim size. Bakın şurada e, bu kısım bir kare şeklinde gözüküyor. Bir de şurada diğer kısım var. Bu da bir üçgen şeklinde. Yani bu led bu iki kısmın arasındaki köprü görevini görüyor ve üzerinden akım geçerken de ışık veriyor. Şimdi aslında bizim yaptığımız bu iki plakayı birbirine bağlamak.
Hemen burada şuna da değinmek istiyorum. Bu lambalarda bu ledlere ek olarak bir de devre kartları bulunuyor. Eğer bu devre kartlarındaki elemanlardan birisi arızalanmışsa da lamba ışık vermeyecektir. Ama arızalanan devre elemanını bulmak daha ileri arızacılık gerektirdiği için bu videoda sadece bu ledlerle ilgili olan kısmı anlatacağım. Ayrıca arızalanan lambaların tamamına yakınının arıza sebebi bu küçük ledlerden kaynaklanmaktadır. Şimdi arızanın sebebini bulalım. Arkadaşlar burada arızalanan ledi tespit etmek genelde kolaydır. Gözle incelediğimiz zaman zaten ledin üstünde bir karartı görebilirsiniz. Bu da bu ledin arızalandığı anlamına gelir. Mesela örnek olarak şu lambada şu ledin üzerindeki karartıyı görebiliyorsunuz. Çok büyük ihtimalle bu led arızalanmıştır. Ve bu led arızalandığından dolayı şu iki kısım arasında köprü görevini göremediği için bu lamba artık yanmıyordur. Ama yine de bundan emin olmak istiyorsanız ledlerin çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Ancak bunun için size yaklaşık olarak dokuz on volt civarında doğru akım yani D C akım veren bir güç kaynağına ihtiyacınız var. Ben bunun için şu şekilde bir adaptör kullanıyorum. Elinizde bu yoksa ve dokuz voltluk bir pil varsa muhtemelen o da işinizi görecektir. Ancak dediğim gibi bu zorunlu değil. Ee, zaten çok büyük ihtimalle ledin burada yanmış olduğunu göreceksiniz. Buradaki arızayı giderdiğiniz zaman lambanız tekrar faal duruma gelecektir. Ben şimdi bu aparatı kullanarak lambadaki ledlerin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorum. Lamba sabit olması için şu şekilde bir düğe yerleştiriyorum. Düğede elektrik yok. Burada adaptörden gelen elektriğin artı ve uçları boşta görebiliyorsunuz. Bunları şimdi ledlerin iki ucuna değdirdiğim zaman eğer led faalse led aydınlanacaktır. Burada artı eksi var arkadaşlar. Eğer şu şekilde değdirirsem lamba yanmaz. Eğer siz de kontrol ediyorsanız lambayı ilk değdirdiğiniz zaman yanmıyorsa artı ve eksi ucunu ters dokunduğunuzu düşünebilirsiniz. Diğer türlü değiştirip tekrar deneyebilirsiniz. Uçların yerlerini değiştirince lambanın yandığını göreceksiniz. Bunu deneyelim. Bu ledimiz de faal. Ve üzerinde siyahlık olan ledi denediğimizde zaten yanmayacağını siz de göreceksiniz. Evet, gördüğünüz üzere bu led arızalandı. Bu led yandığı için, arızalandığı için lambamız gayri faal duruma geçti. Şimdi buradaki arızayı giderip lambamızı tekrar faal duruma getireceğiz. Burada iki yöntem var arkadaşlar. Bir tanesi arızalı ledi yenisiyle değiştirmek. Bunu yapabilirsiniz ama buna daha ince işçilik lazım. Bir de ledi temin etmek belki de maliyet olarak yeni bir lamba almakla eşdeğer olacak. Onun için ben bu ledi devre dışı bırakmayı daha mantıklı buluyorum. Bu ledi devre dışı bırakmak için de ledin her iki ayağı arasına bir kablo lehimleyip devre dışı kalan bu köprüyü tekrar çalışır hale getirmek istiyorum. Burada da şöyle bir dezavantaj var. Bir tane led devre dışı kalacağı için lambanız artık eskisi kadar ışık vermeyecektir. Ama eğer devredeki led sayısı fazla ise bu durum anlaşılma bile anlaşılmayacaktır. Ayrıca eğer lambanın gücü az gelirse bu lambayı tuvalet veya banyo gibi küçük alanlarda kullanabilirsiniz. Şimdi ledin uçları arasında kabloyu lehimleyip devreyi tekrar çalışır hale getirelim. Arkadaşlar buradaki alanda lehim yapmak biraz zor olduğu için ben kendimce bir yöntem geliştirdim. Onu da size göstereyim. Şimdi şu şekilde bir kablo ayarlıyorum ben. E, ardından bu kablonun iki ucunu birleştiriyorum. Şu şekilde ve vuruyorum.
Sonuç olarak elimde şu şekilde bir kablo oluşuyor. Sonra bu kabloyu da şu şekilde daraltıp e, ledin iki tarafına şu şekilde yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere. Ve ardından e, iki tarafına lehimle kapatıyorum. Bu şekilde lehim işlemi biraz daha pratik olmuş oluyor. Ee, diğer türlü alan çok kısa olduğu için e, kabloyu diğer elinize tutarken e, küçük bir hareketlenmede o lehim bağlantısı kopuyor ve işlemi tekrarlamak zorunda kalıyorsunuz. Evet, lehimleme işini bitirdik. E, şimdi hemen bir test edelim çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Evet, gördüğünüz üzere lambamız çalışıyor. Ancak bizim işlemi yaptığımız ledimiz yanmıyor. Diğer ledlerimiz ise faal. Şimdi burada tabi el becerisi dediğim gibi çok öne çıkıyor. Ee, siz daha da güzel bir lehim yapabilirsiniz. Ama burada lehimin güzel olmasından ziyade e, işlevini yerine getirip getirmediği önemli. Benim yaptığım lehim de gördüğünüz gibi işlevini yerine getirdi. Şimdi kapağı takıp lambayı kullanmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Siz de bu yöntemle arızalanan led lambalarınızı tamir edip aile bütçenize olumlu yönde katkı sağlayabilirsiniz. Destek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek İncele Yap kanalından hepinize hoşça kalın.